Şimdi öncelikle A kabı için bir yorum yapalım. A kabına baktığımızda yüz yirmi gram sıvı ve bakteri var. Bunun yüzde otuzu bakteriymiş. Bu durumda yüzde yetmişi sıvı olacaktır. yüz yirmi çarpı yetmiş bölü yüz dediğimizde seksen dört buradaki sıvı miktarı olarak gelmiş olur. Ee, yüz yirminin yüzde otuzunu hesapladığımızda bu da bize bakterileri verecektir. yüz yirmi çarpı otuz bölü yüz dediğimizde buradan da otuz altıyı elde etmiş oluruz. Bu da bizim bakterilerimizin gramajıdır. Şimdi bakteriler, A kabındaki bakteriler her on iki saatte bir iki kat artıyormuş ve biz bir gün sonraki durumu araştırıyoruz. Bir günün içinde iki tane on iki saat olduğu için buradaki bakterilerin iki defa iki kat artacağını söyleyebiliriz. otuz altı ile başladık. İlk on iki saatimizin sonunda otuz altıyı iki katı kadar arttırdık. Yani otuz altıyı iki katı olan yetmiş ikiye ekledik ve yüz sekize ulaşmış olduk. İkinci on iki saatimizin sonunda da yüz sekizi iki katı kadar arttıracağız. Yani yüz sekizin üstüne yüz sekizin iki katı olan iki yüz on altıyı ekleyeceğiz ve üç yüz yirmi dörde ulaşmış olacağız. O zaman A kabında son durumda sıvı miktarımız değişmez, seksen dört olarak kalır. E, bakterilerimiz ise üç yüz yirmi dört olarak hesaplanmış olacaktır. Şimdi B kabına geçmek istiyorum. B kabına geldiğimizde altmış gramlık karışımın yüzde on beşini X bakterileri oluşturuyormuş. Hemen altmış çarpı on beş bölü yüz diyelim. Bu da bize dokuzu vermiş olsun. Demek ki buradaki dokuz birim bize bakteriyi veriyor. O zaman altmış eksi dokuzdan elli bir de sıvı olarak gelmiş olacaktır. Buradaki bakteriler de her on iki saatte bir üç katına çıkıyor. O zaman birinci on iki saatte dokuz kere üçten yirmi yediye çıkarız. İkinci on iki saatte, çünkü bir gün bize iki tane on iki saat verecektir. yirmi yedi çarpı üçten bakterilerimizi seksen bir birim olarak bulmuş oluruz. Şimdi A kabıyla B kabını karıştırıyoruz ve son durumda oluşan yeni karışımın içindeki bakterilerin yüzdesini arıyoruz. Baktığımızda bakterilerimiz üst taraftan üç yüz yirmi dört, buradan da seksen bir olarak gelecektir. Yani bakterilerimiz, şöyle bakteri yazalım, bakterilerimiz üç yüz yirmi dört artı seksen birden dört yüz beş gram olarak bulunmuş olur. E, toplam madde miktarımıza bakalım. Hem sıvılarımız hem bakterilerimiz. Burada üç yüz yirmi dört var. E, buradan seksen dörde eklediğimizde aslında A kabında son durumda ne kadarlık bir madde var? Sıvı ve bakterilerin toplamı dört yüz sekiz gramlık bir madde var. Burada da sıvımız elli birde, bakterilerimiz de seksen birde, elli bir seksen bir daha bize kaçı verecektir? yüz otuz ikiyi verecektir. İkisini topladığımızda beş yüz kırka ulaşırız. O zaman son durumda toplam madde miktarımız da beş yüz kırk gram olarak gelmiş olur. Biz işte dört yüz beş, beş yüz kırkın yüzde kaçıdır? Bunu bulmaya çalışacağız. O zaman şöyle yazalım. Yüzde x'i olsun örneğin, ya da x demeyelim, burada x kullanılmış. Yüzde, yüzde m'si olsun. O zaman beş yüz kırk çarpı m bölü yüzün bize kaçı vermesi gerekir? Bakterilerimizin miktarı olan dört yüz beş gramı vermesi gerekir. beş yüz kırk ve dört yüz beşi yüz otuz beş ile sadeleştirirsek buraya dört, buraya üç gelmiş olur. dört ile yüzü sadeleştirirsek buraya bir, buraya yirmi beş gelir. Bu durumda m bölü yirmi beşin üç, m'mizin de üç kere yirmi beşten yetmiş beş gelmesi gerekir. Doğru cevabımız B şıkkı yüzde yetmiş beş olarak gelmiş olur.
Gün sonunda dokuz adet kutunun üç renk bileklik içerdiği bilindiğine göre en az kaç adet kutuya daha ihtiyaç vardır diye sorulmuş. Şimdi her bir kutuya en fazla yirmi yedi adet bileklik koyabiliyoruz. E, üç renkten koyduğumuzda bunlardan da eşit sayıda koyacağız. O zaman yirmi yedi bölü üçten her bir kutuda her bir renkten dokuzar tane kullanabileceğimizi söyleyebiliriz. dokuz adet kutu dediğimizde dokuz kere dokuzdan seksen bir tane mor renkten, dokuz kere dokuzdan seksen bir tane eflatundan, dokuz kere dokuzdan seksen bir tane de turkuazdan kullandığımızı ve kutuladığımızı ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Normalde dört yüz seksen tane üretim yapılıyor. Her birinden eşit sayıda üretim yapıldığı için dört yüz seksen bölü üçten her bir renk bileklikten yüz altmışar tane üretildiğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Burada kutu sayımızı minimumda tutmaya çalışıyoruz. Şimdi yüz altmışın seksen birini burada kullandık. Geriye yetmiş dokuz tane kaldı. yüz altmışın seksen birini kullandık. Buraya yetmiş dokuz tane. yüz altmışın seksen birini kullandık. Buraya da yine yetmiş dokuz tane kalmış oldu. Biz en fazla yirmi yedi adet bileklik kullanabiliyoruz. Bir tane kutunun içinde. Kutudaki tüm bileklikler ya aynı renkte oluyor ya da her bir renkten eşit adette oluyor. Bu durumda şöyle ilerleyebiliriz. Örneğin şuradaki yetmiş dokuzu iki çarpı yirmi yedi artı yirmi beş olarak yazabiliriz. Aynı mantıkla buradaki yetmiş dokuzu da iki çarpı yirmi yedi artı yirmi beş, buradaki yetmiş dokuzu da iki çarpı yirmi yedi artı yirmi beş olarak yazabiliriz. Yani mesela mor bilekliklere baktığımızda ilk sıradakiler mor bileklikler olsun. İki kutu şu yirmi yedi tane, yirmi yedişer tane için geçerli olur. Son bir kutumuza da yirmi beş tane koyacağımızı söyleyebiliriz. Yani kalan yetmiş dokuz tane mor bilekliği üç kutuya ne yapabiliriz? Yerleştirebiliriz. Burada yine iki tane yirmi yedilik kutumuz olur. Bir tane de yirmi beşlik kutumuz olur. Buradan da üç kutu gelmiş olur. Son olarak turkuaz renkte de iki tane yirmi yedilik kutu, bir tane de yirmi beşlik kutudan yine üç kutu kullanacağımızı görüyoruz. Bize demiş ki en az kaç adet kutuya daha ihtiyaç vardır? Zaten kalan miktarlar yetmiş dokuzlar üzerinden kaç kutuya ihtiyacımız olduğunu araştırıyorduk. Ee, kullanabileceğimiz en çok bileklik yerleştirme durumlarını gerçekleştirerek üç buradan, üç buradan, üç buradan en azından dokuz kutuya daha ihtiyacımızın olduğunu belirlemiş olduk. Doğru cevabımız C şıkkı dokuz olarak gelmiş olacaktır. Yukarıda verilen B A uzunluğunu alt tarafa taşıyalım. Burası B A gelsin. Yine A B uzunluğumuzu da alt tarafa taşımış olalım. Burası da A B olarak gelsin. Şu sağda kalan boş kısım belli ki B A eksi A B olarak gelecektir. Baktığımızda üst tarafa A B ile B A'nın toplamının yetmiş yedi geldiğini görüyoruz. Alt tarafta ise B A eksi A B'nin bize yirmi yediyi verdiğini görüyoruz. Taraf tarafa topladığımızda A B'ler birbirini götürecektir. Ve burada iki tane B A'mız bize yetmiş yedi artı yirmi yediden yüz dördü vermiş olacaktır. Her tarafı ikiye bölünce B A iki basamaklı sayısını yüz dört bölü ikiden elli iki olarak bulduğumuzu görüyoruz.
Bizden ne istenmiş? Mavi cetvelin uzunluğu yani B A istenmiş. E biz de B A'yı elli iki bulduk. Doğru cevabımız D şıkkı elli iki gelmiştir.